Kıymetli arkadaşlarım merhabalar. Ben Deniz Özgür Maral. Bugün de piyasanın nabzını tutmaya ve öngörülerimizi sıralamak için, video çekmek için <clears throat> buradayım. Umarım şöyle bir sizin de eviniz olur, güzelce olur. Her videonun bir iddiası olmalı diye düşünüyorum. Bana göre, benim iddiama göre şimdi az sonra göreceğiz. Ons altın yakın bir zamanda 2000 dolara yürüyecektir. Gram altında 600 liraya doğru çıkmasını bekliyorum ben. Her şey yerli yerinde devam ediyor diye düşünüyorum. Gram altında kendini 500'lü rakamlara alıştırmaya çalışıyor şu an. Alıştırma diye bir şey var. İnsanları, kendini, sayıları oraya alıştırıyor. 501, 502. Yarın bir gün 505, 510 lira göreceğiz bunu. Dolar 8.20 ile 8.50 arası gidip gidip geliyor. Ve güç topluyor 8.50'yi aşmak için. Buna en büyük gücü veren dolara euro. 10 lira 21 kuruşa tekrar geldi ve yine oturdu. Yakın bir zamanda 10,5 lira olursa şaşmayın. 10 lirayı bu da benimsedi. Gördüğünüz gibi. Daha önceki videolarda bahsettiğim gibi. Şimdi burada işimiz bitti. Bunu kapatalım. Arkadaşlar altının onsunda şöyle bir durum. Aylıkta da bunu görmüştüm. Günlükte de bunu görebiliyoruz. Bakın böyle bir çanak oluşumu gözüküyor. Bu çanak oluşumunun boyun bağını bu 1850 ile beraber, hatta 1840'tan itibaren geçmişe benziyor. Şimdi bunun üstünden bu çanak boyu kadar buraya alıp klonladığımız zaman ucu 2000 dolara gidiyor. Yani bunu bir ay içinde, bir buçuk ay içinde görebilirsiniz. Bana göre gram altın, ons altının gideceği yer ilk evvela bir 2000 dolardır. 2000 doları göreceğini öngörüyorum. 2000 doları gördüğü zaman o vakte kadar dolar da bir şöyle bir 8.50, 8.60, 8.80 civarı olursa altını, gram altını bu sefer kaçta göreceğiz? Gram altını 600 lirada göreceğiz. Ons altın bugün 1867 dolardan kapattı. 1850'nin üzerinde kaldığı her gün çok önemli, kuvvetli, bakın onu da burada çekmiştik. Daha geçmişten gelen bir şey. 1850'nin kaldığı her gün 1900'e 2000 dolara yürüyüşü devam edecektir. <clears throat> 1850 doları takip edelim. 2000 dolar ucunu burada gösteriyorum. Başka videolarda bundan belki bir ay sonra, belki 15 gün sonra tekrar bunu hatırlatırım. Umarım diye düşünüyorum. Şimdi gel gelelim lafları çok da uzatmadan gram altına. Gram altın ne durumda? Gram altın kendini 500 lira rakamına ısındırıyor kıymetli arkadaşlar. Ve bunu da çok güzel başarıyor diye düşünüyorum. Daha düne kadar 390 liradan falan çıkar mı tekrar, buradan almalı mı, satmalı mı diyen arkadaşlar keşke alsaydık diyorlar bugün. 500 rakamları kendini şu an güzel güzel ısındırıyor. Ortalamaların hepsinin üstünde günlükte ve indikatörler, yardımcı indikatörler de gayet iyi. Yakın bir zamanda bu 505'in üstüne attığı gün 505, 506, 507 bilin ki 535'e giden o en yüksekteki rakama tekrardan gidecek. Oradan sonra da artık geçerse o psikolojik sınırı, gram altının en yüksek olduğu sınır 535. Bunun bir hikayesi zaten oldu. Bu hikaye genelde böyle olur. Yani en yüksek olur. Oradan insanlar daha mı çok çıkacak diye alımlar yaparlar. Aynı dolarda olduğu gibi düşüş olur. Bu düşüşlerde insanlar panikler. Sonra tekrar bulunduğu konuma önce ulaşır. Bu süreci yaşadıktan sonra da bir boy kadar da yukarı gider ve artık 500 rakamlar unutulur. Benim de iddiam oydu. Her videonun bir iddiası olmalı. Ama bunlar tabii ki sadece benim öngörülerimdir, yatırım tavsiyesi değildir. Al, sat gibi bir şeyler söylemiyorum. Gel gelelim dolar mevzuna. Dolar mevzu da arkadaşlar 8.35'lerde falan öyle kaldı ve burada 20-21 günlük ortalamasını altına inmiyor. Orası güçlü bir, kuvvetli bir desteği oldu ve bir çıkış trendi içerisinde olduğu gözüküyor. Bunun aşması gereken engel ne? Bunun aşması gereken engel 8.50. Aynı gram altında nasıl 530 liraya gitmek istiyorsa. Euro 10 lira üstünde kendini artık kanıtladı. Dolar da bu psikolojik bariyerini geçmek isteyecektir. Yani aynı pilav iki kere yenmez. Aynı pilav iki kere yenmez. Bunun da hikayesi oldu ve oluştu. Piyasa bu hikayeyi yedi. Birçok insanlar, bakın burada fiyatlar duruyor. Daha önceki zamanlardan bıraktığım fiyatlar. Buradan epey bir kazık yediler açıkçası. Bir tokat yediler. Tekrardan bu tokadı toparlayıp tekrar aynı yere önce bir varacak. Dolar da altında fiyatlar geldiği yerleri unutmazlar. Zaten 8.50'lere falan dokunmuştu. Şimdi bir ufak ufak düzeltmeler var. Belki ufak ufak bir rötuşlar, belki ufak ufak el altından yine bir bankalar yoluyla bir satışlar, dengede tutma çabaları olsa da 8.20'nin altına artık gelmedi.
Artık buradan tekrar yüklenip bir kere de 8.50'yi geçecek. 8.60'lar falan. Hele Hazine Merkez Bankası dövizi sabit tutar. Bir de 100 baz bir faiz indirimine giderse yandı gülüm keten helva olur. Her videoda diyorum yandı gülüm keten helva. Bu da benim lafım oldu. Buradan ilk başta gideceği yer 8.50'yi geçerse 9 lira olacaktır. 9 lirada 8.50 onun psikolojik sınırı, 8.50'yi geçtikten sonra yandı gülüm keten helva. Bir zaman euro için de diyorlardı çift haneli rakamları görmez diye. Euro'ya bakar mısınız arkadaşlar? Euro çift haneyi gördü, üstüne de bir şeyler kattı. 10 lira 20 kuruş seviyelerine geldi ve oradan aşağı inmiyor. İstediği kadar 4 saatlikte süper trend satış versin. Aşağıdaki indikatörlerin tatlı bir şekilde yukarı meyillendiğini görebiliyoruz. Günlükte belki al seviyesindedir, süper trendde yükselişte olduğu gözükmekte. Bunun da ilk evvela çıkacağı yeri ben size şimdiden söyleyeyim. 10.50. 10.50'yi görecek 10.5 lira. Daha sonra da 11 lirayı zorlayan bir euro göreceğiz. Doların, euronun ve altının miladına baktığınız zaman bunları görmemek işten bile değil. Hep böyle yürümüş ve böyle de gidiyor. Bunun pek bir hikayesi olmadı. Çok fazla tepeden sattırıp da fazla bir zararlara bırakmadı. Genelde daha kontrollü giden bir şey oldu bu dolara göre ama yine de burada da bir hani 10-18'den tekrardan bir 8.40'lara kadar falan bir düşüş yaşanmış o doların büyük düşüşünden beri. Artık 10 liranın altına ben gitmeyeceğini, 10 lirayı bunun mimlediğini ve epey bir ısındırdığını düşünüyorum. Isındıra ısındıra yeni yerlerine doğru geçiş yapacaktır. Orayı mimledikten sonra tekrar gideceği yerler hazır olarak bulunuyor. Gram gümüşten 28 dolar üstüne çıktı mı bir bakalım. 28 doların üstüne doğru bir hareket beklemekteydik. Bir çıkış trendi burada devam ediyor. Ve bu da yine 9 günlük ortalamasının günlükte altına inmedi. 28 dolar, 30 doları bekliyoruz. 30 doları bekliyoruz. 30 dolar üstüne çıktıktan sonraki en üst çıkabildiği seviye 30 dolar civarı bunun. 29 30 dolara da iğne atmış. 30 dolar da bunun psikolojik sınırı günlükte. 30 doların üstüne çıktığı zaman siz bilin ki 40 dolara gidiyordur artık gümüş onsu. Bunu bu şekilde özetleyebiliriz. Daha da fazla abartmaya hacetliği yok. Bir de gram gümüşe bakalım şöyle. Gram gümüşte 7.50 7.60'ları gördükten sonra ufak bir düzeltmeye gitmiş. Ve burada 9 günlük ortalamasının bir miktar altına kaymış. Şimdi bundan sonraki ilk desteği bunun 7.48 olacaktır. 7.48 aşağı inerse de bunun 50 günlük ortalaması 7.37'lerden geçiyor. Diyeceksiniz ki gümüş, efendim altın neden böyle gıdım gıdım ilerliyor? Haklısınız. Ben de şu cevabı vereceğim. Yeni değişen dünya düzeni.
Bir de yani insanlar artık hani daha hareketli bir yere geçtiler ve orada şeyler görüyorlar. Hepiniz bilinçaltınızda şu an kriptodan para kazanma, günde %40, günde bazen kripto paralarda veya altcoin'lerde yükseliş, düşüş, zengin olanlar, bir anda ev sahibi olanlar falan duydukça bunların yürüyüşü gıdım gıdım gelecek size. Zaten bu hep böyleydi. Ancak diğer tarafın hızı insanların gözlerini kamaştırdı. Buradan da aynı refleksleri bekliyorlar ama gümüşün tarihine baktığınız zaman ve altının tarihine baktığınız zaman hep aynı pozisyonlarda aynı hareketleri yaptıklarını görüyorsunuz. Bu miktar birazcık, bu hız biraz azaldı. Peki neden azaldı sizce? Ben iki şeye bağlıyorum. Bir treni raydan çıkaran iki şey oldu. Yani altın aslında ve dolar ve gümüş bu zamana kalmazdı. Bana göre iki şey treni rayından çıkardı. Bir, pandemi. Bütün akıl sağlığını bozdu bu para birimlerinin, yatırımcılarının normal rutinlerini, düzenlerini bozdu diyebilirim. Birincisi bu. Pandemi ne zaman geçerse eski düzenine tekrar kavuşacaktır. Yani belli bir yerde düşüp belli bir yerde çıkacaktır ama belli primleri yaptıracaktır. Altında, gümüşte, ötekide, berikide, dolarda veyahut da euroda. Birincisini pandemiye bağlıyorum. Pandeminin getirdiği ekonomik dengesizlikler, insanlardaki ve ekonomik dalgalanmalardaki istikrarsızlıklar olarak düşünebiliyorum. İkincisi de arkadaşlar kripto paralar. Yani ne yaparsanız yapın, kripto paraların bu altına, gümüşe, şuna buna etkisini göz ardı edemezsiniz. Maalesef böyle yani. Yani şuradan pay biçebilirsiniz. İnsanlar bir gidin bir TikTok'a bakın. Girin bir Telegram gruplarına bakın. Girip bir bloglarda, işte Twitter'larda, şurada burada kimler dinleniyor, kimin altında yorumlar var. Nereye insanlar gidiyor, 50 lirası 100 lirası olanlar bile gidip bakın kripto paralar. 2 milyar doların üzerinde bir para dönüyor. Şimdi düşünün, bir an için düşünün. Kripto para diye bir şey çıkmasaydı ve insanlar bu kadar ona bir ilgi göstermeseydi 2 milyar dolar orada olmayacaktı. İnsanlar yatırım yapacak yer arıyor. 2 milyar dolar nerede olacaktı arkadaşlar? Cepte mi duracaktı? Hayır, akacak kan damarda durmaz. Kripto paraya giden para, giren para 2 milyar dolar az bir para değil. Altında, gümüşte ve dolarda duracaktı. İnsanlar buralara güvenli liman veyahut da işte bir kar etmek amaçlı, ileriye dönük paralarını koruma amaçlı buraya koyacaklardı. Umarım anladınız altın, dolar ve gümüşün neden eskisi gibi refleksler göstermediğini iki maddeyle açıklamaya çalıştım kendimce.
Şimdi burada ons altın 4 saatlikte hafif bir en son bu yazılım düşüş söylemiş. Bakalım bu nereye kadar kurtaracak, nereye kadar inecek? Şunu söyleyebilirim. Arkadaşlar bakın, uzun süre olan çıkışlardan sonra bakın deli gibi bir çıkış var. Ve çıkış trendi olduğu apaçık ortada. Şuraya iki tane çizgi çekebiliriz şöyle paralel. İlla ki bunun bir soluklanma yeri, bir ufak düzeltme yerleri olur, olacak. Burada da çok aşırı bir şekilde bir yükselmeler oldu. Yani 4 saatliklerde. Şimdi bunun da ufak tefek düzeltmeleri olacak ki tekrar bir hız alıp basıp ayağını yere tekrar yukarı çıkacak bir basamak edinebilsin. Şimdi bana göre bu düzeltme inse inse düzeltmeler 1850, 1852, 1853 rakamlara doğru inebilir. Zaten 1850'ne inerse yeni bir hikaye başlatabilir. Ama ben zannetmiyorum. Bu gele gide böyle bir gide gele gide gele 1850'nin üstünde kalıp tekrar bu sefer üst kademeye 1900'lü seviyelere doğru, 1890'lı seviyelere doğru ilk etap söyleyeyim onu da 4 saatlikte gideceği yeri yol almaya çalışacaktır. Öyle söyleyeyim. Günlükte daha değişik bir şekil görebiliriz. Şu şekilde. Günlükteki bakışla 4 saatteki bakış farklıdır. Günlükte birkaç gündür 1, 2, 3, 4 şunu saymazsak 5, 6, 7 gündür bir haftalık bir çıkış gözüküyor. Bunun ufak 4 saatliklerde ufak düzeltmeler ara kademelerde olacak, yoksa çok saçma olur. Şuralarda da daima yeşil veya daima kırmızı olan şeyleri göremezsiniz. Siz genel gidişata bakmanız gerekiyor. İşte burada 1840 alttaki gelebileceği yer, hani bu geri çekilmeye göre, ama 1850 de biliyorsunuz 200 günlük ortalamasıydı. Onu geçmiş olduk. Çünkü çok çok önemli istatistiksel açıdan. Onu geçmiş oldu. 1850'yi buradan takip edeceğiz. Ve ilk geleceği yeri size söylüyorum. 1890. Oradan da onun üstüne geçebilirse artık 2000'li dolarlara doğru çanak sistemini size anlatmıştım. Videonun başındaki çanağa bir daha bakın. 2000 dolarlara doğru bir yolculuğu başlayacaktır. Bir yolculuk, bir yerden bir yere bir yolculuk, mesafe yolculuk bir günde olmaz biliyorsunuz. İsterseniz uçakla gidin, belli bir saat geçmesi gerekiyor. Önemli olan rotanın nereye doğru gittiğidir. Şimdi bu yakıtı almış ve devam ediyor. Yakıtı bittiği zaman çakılma durumları söz konusu olabilir. Ama öyle bir hikaye ve haber şu anlık yok. İkili dip yaptıktan sonra bakın ikili dipler de çok güzel çalışmış. İkinci dibi yaptıktan sonra artık yukarı doğru çıkışı sergilemeye başlamış. Bu bayağı bir hızla bu önce 1960'lı seviyelere falan gelebilir ama önce 1890 seviyesi gelecek. Ons altın niye böyle çok konuşuyoruz? Çünkü ons altın gram altını direkt etkileyen bir şey. Benim ons altın yatırımım yok ve Türkiye'deki çoğu yerleşiğin de ons altına yatırım yaptığını düşünmüyorum, traderlar hariç.
Bizimkiler altın alır, fiziki altın alır veyahut da işte gram altınla durumu idare etmeye çalışır. İşte bu da gram altının görünüşü. 500 rakamlara sizce kendini alıştırıyor mu, alıştırmıyor mu? Bana onun bir cevabını verin. Alıştırıyor değil mi? 499, 498, 496, yine 500. Şimdi 501, 502, 505, burası 510 seviyesi. 510 seviyesinin üstüne geri çekilmeye göre günlükte geldiği zaman yandı gülüm keten helva gösterdiğim hedefe 535'e doğru yürüyecektir. Bakın buradan da bir hedef koymuşum ta o zamanlar. 522 o gelmiş gördüğünüz gibi. 533 hatta 10 puan da yukarısı gelmiş. Şimdi önce 530'u bulduktan sonra ons altında yüklenişiyle beraber bana göre 600'ün kapıları açılmış olmakta. Arkadaşlar kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Buradan abone olursanız video çekme isteğimizi artırırsınız. Sizin için daha çok video çekip daha kaliteli yayınlar yapmaya çalışırız. Siz kanal açıyorsanız ben size abone olacağım söz. Veya bana deyin ki işte Özgür Hoca, bak şu arkadaşlarımızın bizim bir kanalları var. Abone olur musunuz, destek olur musunuz? Ya olurum ben. Ya ne olacak? Adam emek veriyor. Orada bir kanal açmış, video yayınlıyor. Ne olacak bir abonelik yani, bir para istemiyorlar, bir şey istemiyorlar bizden. <laughs> Yani olurum. Yazın, olacağım söz. Şu kanala abone olur musunuz diye yazın. Video altına yorum bırakın. Olacağım. Reklama girmeyecek. Herkes faydalansın. Abone sarsın, yüzü gülsün, video çekme isteği artsın. Hepinize sevgi saygı sunuyorum. Hoşça kalın.